Nesin sen? Koruyucu melek misin yoksa kiralık katil misin?
Kiralık değilim. Abi ne oluyor?
Gerçekten başımın çaresine bakabilirim.
İnan bana başının çaresine bakmaktan hiç bu kadar uzak olmadı.
Arjen bir ses ver ne olur.
Efendim, peki kız?
Acı çekecek.
Bagaja benim ufaklığı koy. Arjen'e küçük bir sürpriz yapalım.
Vurmadın mı? Konuş!
Arjen hayatında bir ilki yaşıyor.
Ne?
İlk defa kaçıyor. Peşindeki de benim.